Mersin'in Erdemli ilçesinde tarımsal üretim yapılan mahallelerde dolu yağışı etkili oldu. Meteorolojinin uyarısını yaptığı yağışlı hava Mersin'de de yer yer etkili oluyor. Özellikle Erdemli ilçesinde etkili olan yağış, sebze ve meyve üretimi yapılan Esenpınar ve Kayacı mahallelerinde yerini doluya bıraktı. Öğle saatlerinde bastıran sağanak yağışın ardından yaklaşık on dakika boyunca dolu etkili oldu. Yağış dolayısıyla sokaklar ve tarlalar adeta beyaz örtüye büründü.
Kayacık Güllü Hayat'a önce yağmur yağdı. Daha sonra da bir on on beş dakika falan e, dolu yağdı.
Doludan açıkta ekilen fasulyeler başta olmak üzere bazı sebze fideleriyle yeni çiçek açmaya başlayan meyve ağaçları kısmen zarar gördü. Bölgede sağanak yağışın etkili olmaya devam etmesinin beklendiği bildirildi.